Herkese merhaba arkadaşlar. Bazı insanlar Hileli Brawl Stars nasıl yükleniyor diyorlar. Hemen onu göstereyim. Ya bu videomda onu göstereceğim zaten. Bu videonun amacı o. Direkt başka bir yere girdik. Bastık hemen. Hemen. Hemen hileli Brawl Stars yazalım arkadaşlar. Hileli Brawl Stars yazalım. Arkadaşlar bak burada böyle bir şey çıkıyor arkadaşlar. Buna tıklayacaksınız. Belki budur arkadaşlar. Umarım doğrusu budur değil mi ya? Nerede ben buna girmiyor muydum abicim? Ya kafayı yiyeceğim herhalde ya. Sinir oldum şimdiden. Bunun bir nosu var arkadaşlar. Bir de başka bir şey var. Ama normalde buydu arkadaşlar ya. Öyle biliyorum ben. Şimdi 2 saat onu harcayacağım arkadaşlar. Hileli Brawl Stars APK indir Android. He, bakın, Hileli Brawl Stars APK indir Android oyun kulüp yazıyorsunuz, kulüp. Ondan sonra ne geliyor unuttum. Android için Brawl Stars APK indir basıyorsunuz arkadaşlar. Umarım bu. Ya abiciğim bu da değil. Çok kötü sorun oluştu. Aklımdan çıktı arkadaşlar. Ama normalde ben doğru indiriyordum ya. Çok kötü oldu arkadaşlar bu. Yani 2 saat onu harcayacağım. Bunda bu kadar uzun değil arkadaşlar bulması da ben şimdi bulamıyorum. Niyeyse. Vallahi bulamıyorum. Bir bulsam çok güzel olur. Şimdi. Null's Brawl aslında arkadaşlar. Arkadaşlar Null's Brawl. Null's Brawl yazsanız belki çıkar olan Null's Brawl, Nus Servers. Abi bu değil ki ya, neyse. Ben bir bulamadım. Ben bunu bulayım arkadaşlar. Arkadaşlar değişmiş herhalde. Brawl Stars APK indir Android oyun kulüp yazınca çıkması lazım ama çıkmıyor bende arkadaşlar niyeyse. Normalde ben zaten öyle yüklemiştim arkadaşlar ben boşuna. Şimdi kafayı yiyeceğim arkadaşlar ya. Harbi diyorum. Android için Brawl Stars APK indir. Belki budur arkadaşlar, çünkü ben bunu güzel bir şekilde yüklemiştim. Kolay bir şekilde. Bu muydu? Yok. Ha ya kafayı yiyeceğim. Gel yiyeceğim. Harbi yiyeceğim ya. Böyle bir iş yok arkadaşlar. Bu kadar şapşal bir iş yok.
Herhalde umarım. Brawl Stars V23.91 hileli mod APK indir indir x nokta kulüp. Umarım budur arkadaşlar. Bu değilse artık yerim. Ayva yiyeceğim. Kafayı yiyeceğim. Yani kurulma APK indir ve kurun, uygulamaya çalıştırın. Sınırsız altın, sınırsız elmas. Aslında o böyle değil ya. Ben bunu bulamadım arkadaşlar. Google'a böyle yazıyormuş arkadaşlar. Böyle bir yerlere gidiyorduk ama şu an aklımdan çıktı arkadaşlar. Ondan sonra ne şey yapıyordunuz? Nasıl bravo bu? Dosyalarınıza giriyordunuz arkadaşlar. Belki sizde yoktur. Ondan sonra arkadaşlar nerede o? Hafızasında mıydı? Yok. Zaman çizelgesinde bir yerde vardı arkadaşlar. Ondan sonra buradan yüklüyorsunuz işte arkadaşlar. İndirilmiş uygulamalarda vardı arkadaşlar. Buradan giriyor ama dosyalarınızdan kuruyordunuz arkadaşlar. Ondan sonra işte rahat bir şekilde alıyorsunuz. Şimdi olmuyor işte arkadaşlar şimdi. Ben normal çok güzel bir şekilde yapıyordum. Şimdi çok kötü oldu. Ya ben ne yapacağım? Ben ne güzel indiriyordum arkadaşlar önceden bunu. Eğer ben bulamazsam arkadaşlar siz bulursunuz bence. Çünkü arkadaşlar ben de indirdiğim için arkadaşlar yok ya. Kendimi risk atamam. Bu mu? İyi yok. Olmuyor arkadaşlar. Böyle yazıyorsunuz arkadaşlar, zaten karşısında çıkar. Bence siz hepsini deneyin. Yükleyebildiğinizi yükleyin arkadaşlar. O zaman olur diye düşünüyorum arkadaşlar. Bu videomuzdan bu kadar olsun arkadaşlar. Çok yoruldum ya. Arkadaşlar bu videomuzdan bu kadar olsun. Bir sonraki videomuza kadar. Bu videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Eğer kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuza kadar görüşmek üzere. Bay bay.